Herkese merhaba, selamun aleyküm. Hayırlı Ramazanlarınız, hayırlı oruçlarınız olsun inşallah. Biz kete yapıyoruz. Herkes yufka yapar. Mesela bazıları bazlama yapar ama biz Karslılar Ramazan'dan önce bir gün önce ketemizi yaparız. Bizler sahurda kete yeriz. Ufuk, Ufuk lambayı yakar mısın? Heh. Anne.
Herkese merhabalar. Herkese hayırlı Ramazanlar. Nice nice yıllara. Hayırlısından gelsin, hayırlısına gitsin. Allah depremzedelere de yardım etsin.
Amin. Kete yapıyoruz. Tatlı ve tuzlu değil mi anne?
Hı hı.
Tabii yoğuruyoruz. Çok yapacağız biz. Bu şekilde. Bunun eziyeti çok oluyor ketenin. Kars ketesinin eziyeti çok olur. İçine ne kattık? 5 kilo un var burada. Bir su bardağı falan sıvı yağ var. Bir su bardağı yoğurt var. Bir tane yaş maya var. Pakmaya yani bir tane. Bir yemek kaşığı sirke var. Bir yemek kaşığı toz şeker var. Bir iki yemek kaşığı da tuz vardı herhalde. Ufuk! Ufuk! Bir bakar mısın? Başka ne vardı? Süt var. 1 litre de süt var. Sütü de ılık bir şekilde. Annem hiçbir zaman soğuk suyla yoğurmaz hamuru. Ben de aynen öyleyim. Ilık suyla yoğururum. Onun için de kabarır yani. Böyle birazdan içlerimizi hazırlayacağız. Bir ilk önce bir hamurumuz kalkar yani. Bu 2 saate kadar kalkar değil mi anne?
Hı hı.
Aha, ona kadar benim işlerim var. Yemeğim falan yiyeyim evin önünde. Gelirim ketemizi yaparız. Bu şekilde böyle.
Of.
Aha, misafirimiz var. Öyle derler değil mi?
Hı hı.
Hamur sıçrayan da ya da yemek falan. Hamur genelde olduğunda derler misafir var.
Çok taşarsa
Annem elini sulayarak hamuru yoğurmaya başlıyor artık. Ilık suyla. Yanına su koydu bu şekilde. İnşallah çok güzel olacak. Evet, kete yani masraflı da oluyor. Yani gerçekten çok eziyetli de oluyor. He? Çıkmış mı hepsi? Tamam, pencereyi değiştir beni diyor. O zaman şey yapayım.
Menteşe değiştir.
Menteşe değiştirmeyeyim. Buraya kapı taktırayım. Balkonum açık kalsın. Çok pişmanım ben burayı açtırdığıma. Balkonda otururduk. Ne yapalım? Ufuk ileriye doğru balkonu uzatır mısın? <laughs>
Atın geçsin balkonu.
Hayır, ileriye doğru anne. <laughs>
Diyorum da atın geçsin. Altına direğ atın. Alttan.
Annem yemeği de yapmış.
Herkes he? He, ondan sonra yukarıdan yemeği getir Ufuk. Burada hazır olsun. Şeydi annem, herkes annemi çağırır benim hamur erişte falan yaparken açmaya, yufka. Biz tek başına yaparız annemle. İkimiz kimseyi çağırmayız erişte yaparken. Annem çok un kullanmayı sevmez. Şimdi bu kadar işte böyle annem yoğuruyor artık. Şimdi biz bunu ikiye böleceğiz çünkü bu çok şişer hamur. Şimdi sobayı da yakacağım. Ondan sonra akşamleyin sahura kadar biz bunu hallederiz. Bu şekilde birazdan görüşürüz artık. Biraz da ketemizi çekelim. Evet, annem şimdi bezeleri yapıyor şu anda. Akşam 8-9 var mı anne? 8 miydi?
8'i gelir.
Saat 10'da, 11'de falan bitiririz. Şöyle bezeler yapıyor. Işık şu anda biraz az yanıyor ama ben şimdi tripodu takacağım da şimdi bezeleri göstereyim. Anneme yardım edeceğim. İç falan yapacağız. Şöyle bezeleri yapsın. Mesela diyelim 10 tane mi çıktı? 10 tanenin 5 tanesi tatlı, 5 tanesi tuzlu olacak. Tuzlu derken çok tuzlu olmuyor yani de işte.
Şey verir Nurten.
Heh, bitti mi?
15 tane.
Ah, dur. Ah. Bakın. Ay maşallah. Bu biraz daha büyük. Bölmüştük. Ondan 5 tane çıktı. Evet. Tabii bu ondan fazla çıkar. Sobanın arkasına koydum. Hamur kabardı. O arada yemeklerimizi yedik. Belki saat 8'i geçmiştir değil mi ya? Ha. Yemeklerimizi yedik işte. Fırına atınca biraz çayımı içerim o arada. Evet, sahurda kete yiyeceğiz biz.
Aslında bunu böyle yumurta kadar yapıyorsun.
Hı.
O da çok şey olur.
Anne böyle daha iyi. Yumurta kadar küçük küçük oluyor keteler.
Küçük küçük yapacağım.
Ne uğraşmaya ne gerek var? Kete diyor, kes dilimle önüne koy ye. Yani yeni sosyetik şeyleri sevmiyorum ya. Şekilli hamurlar, şekilli şeyler. Yani bu bir bizim bu geleneğimiz ne? Yöresel yemeğimiz bu bizim. Kars ketesi bu. İndi bir şey verifler, açırlar, yağlayırlar, yağlayırlar, sana yağınlar. Ondan sonra burullar, burullar bir şey. Yani ne gerek var bazı şeylere. Ama bu Kars'ın ketesi yani bir tadını bilek. Bohça tadında yemiş oluyorsun o zaman. Bunun tadı yani bileceksin ki kete yediğini bileceksin yani. Bu kete yani Kars ketesi bu. O bildiğin bohça yiyorsun. Çok yağ da ne gerek var? Tamam bunda da yağ var ama bakın sen kündelerin de yağcadı.
Büyük tepsiye koyacağım.
Şimdi size ben bir şey söyleyeyim. <laughs> Şimdi annem kete yapıyor ya. Annem gibi ketesi bitiyor. Benim ketem bir sene. <laughs> Değil mi anne? <laughs> Gülürsünüz babam diye Nurten keteyi daha 3 sene saklayan.
Dolaba koysa sen.
<laughs> Ben buzluğa koyuyorum. Derin dondurucuya gidiyorum. <laughs> Annemin ketesini yiyorum. Ondan sonra babama gönderiyorum. Gene babam yiyor keteyi. <laughs> Değil mi babam? Benim keteler buzluğa <laughs> ben ne varsa derin dondurucuya atıyorum. Sanki bir daha yapamazmışım gibi. <laughs> Gerçekten çok zor. Bakın yani bu şimdi kaç saat? 4-5 saat bununla uğraşıyorsun. Buradan Hacer abla, Hacer Aydın ablam o da Kars'ta. Memleketim, hemşerime buradan selam olsun. Ellerinden öpüyoruz Hacer abla. Gel kete pişiriyoruz. Ondan sonra Güney Cebeci bak Ereğli bayramda gelecek gel. Bir tane sana saklayacağım Güney bacı. <laughs> Geldi mi bayramda?
Ne birini ne peşini.
<laughs> Ben çok saklarım. Ona yumurta da şey yapacağım gelene yakın.
Hepsini.
He vallahi ben saklarım. <laughs> Annem biliyor ki ben yemiyorum değil mi anne? <laughs> Ben ette bile öyleyim yani. Ben şey oluyor diyorum anne Allah'ım. Böyle şey. Ben bir tek kıyma olarak seviyorum eti. Mesela bugün vardı anneme verdim. Dedim anne Allah'ın seversen al bunu sulu mulum ne yapıyor ne yapıyor. Yani annem güzel yemek yapıyor. Ama ben yok ya bana göre değil. <laughs> Çok annem yiyor keteyi yani önlerine koyup <laughs> yiyirler mallarını ben.
Ben çalışmaktan. Ben bir cips alıyorum. Diyorum ki yarın mesela bunu çayın yanında yeriz çikolatayı falan. Orada aylarca lokum, bokum buzlukta annemi çağırıyorum. Al annem. <laughs> Değil mi annem? Al anne lokum, siyah çekirdekli üzüm. Ben çok öyle önüme koyup da başkaları vardır mesela anne çay içer. Çayın yanında çikolatasını koyar. Şey kahve içer anne. Çeşit çeşit çikolatasını koyar. Ben öyle değilim yani. Öyle çok keyif kadını değilim ben yani. Ben yorgunum ya. Birazdan görüşürüz. Annem kündeledi. Tabii bunu kaç güne pişirerik? Sabaha kadar bunu pişirerik. Yok ya. Arka arkaya yatarız. Birazdan görüşürüz.
Biraz küçült.
Efendim nonoysu oğlum. Kato. Evet annem şimdi ne kadar yağ kattın anne sıvıya?
Az sıvı yağ.
Bu 5 ketelikti mi? Anne 16 kete, 16, 8, 8, 16.
Bu ne kadar çıkarsa.
8 senin, 8'i benim, ben 8'ini 2 sene yerim. <laughs> Sen 8'ini kaçını? Tamam, yani 8 tane tatlı olacak. Siz çok mu tatlı seviyorsunuz?
Biz tuzlu yemirik hiç.
Ha tamam o zaman.
Sana 5 tane 6 tane ver.
Tamam bana çok yapma. 3 tane falan.
İkisini de olmazsa bizimkine yaparım. O da çok yer.
Tamam.
3 tane.
Şimdi ne kadar yağ kattığını anlat. Tabii ben size bir şey söyleyeceğim. Biz 5 kilo unla yoğurduk.
2 sana yağ.
Onu söyleyeyim size yani. Biz çok yoğurduk. 16 tane kete çıkıyor bizim.
Şimdilik 2 sana yağ koydum. Bir bardak da sıvı yağ koydum. Yumuşak olsun diye.
Yağın önünü yıktı annem.
Ha.
Şu anda burada 40 lira tereyağından şey koydu.
Şimdi bu tereyağı yani.
Şimdi unu koyacak, kavuracak.
Bu biraz şey olacak. Sonra olacak.
Erisin biraz erisin.
Ondan sonra ovacağım, ovacağım, ovacağım iyice.
Ovacak, ovacak, ovacak. Şeker tozunu ne?
Ondan sonra yarım saat, 15 dakika sonra şekerini katıp biraz, bir de ondan olacak. Şekerini koymayacağım şimdi.
Evet. Şimdi ilk önce bir unu ovacak.
Önce ununu yedireceğim.
Çok farklı oluyor.
Helva gibi çalacağım.
Evet. Ondan sonra bir de şekerle ovacak.
Kızartacağım onu elimde.
Yani anlayacağınız bir ketenin yani 4-5 saate yapıyorsunuz. Düşünün yani. Ondan sonra 5 dakikada yiyorsunuz. Ben 5 dakikada yendiğini bildiğim için <laughs> derin dondurucuya atıp 4 sene değil. <laughs> Böyle diyeyim. Yaparız ya. Gene yaparız. Ne olacak?
Ben bir daha yine yaparım.
Evet. Sahur diye yapıyoruz biz. Annem yapar.
Ya.
Neyse benimkinden yeriz, bana yaparsın anne.
He. Sen dolaba
<laughs> Keteden. <laughs> Sen de annem geldi ben tekim. Gelip sizde ben açacağım yani. Sahuru ben sizde yapacağım. Belki de ben bazen Hı.
keteni de alır gelirsin. Keteni al gel. Sakın yüz kes.
Ketemi de alıp geleceğim anne. Ben bir dilim yiyorum. Birazdan görüşürüz tekrar. Varken. Bir şey diyeceğim anne. Yapacak başka bir şey var mı?
Yok.
Yok.
Hadi herkese selam.
Birazdan görüşürüz. Evet. Usta, kete ustasından birazdan görüşürüz.
Yani.
Göstereyim. Bu şimdi tereyağı olduğu için bakın tereyağı nasıl yanıyor.
Bismillah.
Cız yapıyor. Şöyle açayım ışığı. Annem yapıyor evet. Haydi bismillahirrahmanirrahim.
Tereyağın da suyu çıkır. Yani.
Çabuk çabuk bu şey olmasın.
Çıkmıyor ki içinden kaşığın. Ha. Anne istersen el bezinden falan tut. Elin yanar. Ha geniş. Senin mendele bir tencere var idi. Ben öyle bildim. Sen daha geniş getireceksin.
Onun şeyi az.
Senin biraz daha geniş tavan vardı. Niye onu getir? Benim yoktu tencerelerim. Ha şu anda alamam da çok pahalı tencere. Verir mi gene onu?
Daha koyacağım da biraz bir helva gibi olsun. Orada koyacağım içine.
Biz bunu bu şekilde bir karıştıralım. Bir de sana bir şey söyleyeceğim anne.
Yanmasın.
Bizim üst üste yaptığımız dışarıda yufka var ya yemeklik. Birisi yapmış. Yazmış ki hayatta bu kadar kolay, yani bu kadar kolay yufka yapıldığını bilmiyorduk yazmış. Bilmiyor ki bu yıllardır olan bir şey. Ve bunu ben çektim attım yani. Düşün o yufkayı ben çekip attım. Yani biz öyle yapıyoruz ve 15 tane ne üst üste yapmış. Bir de normal evdeki şeyle yapmış anne. Biz sacda yapıyoruz dışarıda. O şeyde, odunlu şeyde. Düşünün ben üst üste 35-40 tane koyarak biz öyle çeviriyoruz. Yapmış ilk defa şaşıracaksınız gibi. Yani eskiden vardı zaten o. Yani bu olmuş bir şey ve ilk defa bunu ben çektim gösterdim yani. Bilmiyorum. Demek ki bazıları daha yeni mi görüyor diyeceğim ama ne bileyim. Böyle annem devam et, ben yardım edeyim. Annem Bismillah.
Şimdi bunun hamuru nasılsa içi de aynı olacak.
Annem bu şekilde İyice bunu bu şekilde biraz aygazda yaptı.
Yumuşak Ovacağım bunu helva gibi.
Helva gibi ovacak. Bir epey bir ovacak, uğraşacak bununla. Ondan sonra da bir de şekerle uğraşacak. Yani bir 15-20 dakika sadece. Şu anda bu şekerli bir iç. Ketenin şekerli içi. Bir de tuzlu yapacağız ayrıyetten. İlk önce bir şekerlerimizi yapalım, atalım. Böyle. Annem ovalamaya devam etsin. Evet. Annem şimdi şekerini kattı. Koy anne böyle işte. 2 avuç şeker kattı annem. Tabii tadına bakarak bakacağız şekerine falan. Çok aşırı şekerli de yapmıyoruz.
Şöyle.
Biraz da 10-15 dakikada bu şekilde yapacak. Ayrıyetten tereyağı ve zeytinyağı da eritiyoruz hafif bir şekilde. Onu da yufkasına süreceğiz. Birazdan göstereceğim. Evet, annem açıyor. Bakın. Annem dedim ya çok unlamaz. Kenarda bırakır. Bugünkü video annemden. <laughs> Ya ben çekiyorum. Tripodu oradan alıp getirmeye falan üşeniyorum. Bir yandan da Gönül Dağı'nı seyrediyorum. Biz bunu dedim ya Ramazan'dan sonra gelecek bu. Yani Ramazan'ın ikinci, üçüncü günü gelecek bu.
Bakın gördünüz mü ne güzel anda açır. Ben bilmiyorum ki yufka açmayı. Değil mi anne? Bilmiyorum değil mi anne? Hamura bakar mısınız ne kadar güzel açıyor maşallah. Allah'ım çok güldüm o yufka olayına ya. Senelerce boşuna durmuşlar anne, bilmemişler. <laughs> Biz onu yıllardır yapıyoruz üst üste yemeklik. Allah nasip ederse kurbanda yine yapacağız. Kurbanda değil, biz devamlı havalar falan iyi oldu mu yapıyoruz yani. Yaptığımız da bir şey. Benim ondan 2 tane videom var öyle. Bilmiyorum. Güldüm ya. Annem böyle açsın.
Yani.
Evet, bir tane açtım. Şöyle anne bunu bir yağlayacağız. Burada tereyağı ve sıvı yağ karışımı. Bizler baklavada da öyle yaparız. Çok aşırı tereyağı falan bence çok şey olmuyor. Anne sen baklava yapacaksın ya, diyeceğim ki yıllardır görmediğiniz <laughs> baklava birisi yaptı gibisine. Bu arada herkese merhaba. Unutuyorum.
Şimdi
bir dakika. Şimdi katlıyoruz. Bismillah. Şimdi sen gel oradan.
Bunu da yağla.
Tamam, onu yağlayacağım. Sen ilk önce yarısını da getir.
Yağla.
Dur anne dur bir kere. Sen oradan geliyorsun, ben buradan geliyorum. Olmuyor ki öyle. Tamam. Şimdi bir daha atacağız. Bu şekilde size göstermelik yapıyoruz.
Şimdi içine de yağla.
Böyle biz size gösterirken tabii çok yavaş yapıyoruz. Normalde hızlı yapacağız, bitireceğiz. Çünkü saat.
Şimdi.
Bir tane de şöyle getiriyorsunuz. Bunu da böyle hafif. Tamam. Şimdi annem bunu hafif eliyle şey yapıp oraya koyacak tepsiye. Bu şekilde biz yapalım. Üst, yani kenarda toplayalım, bu şekilde koyalım. Tepsilerde ondan sonra kaç tane? 5 tane şekerli yapacağız diyelim. Veya 6-7 tane kaç tane çıkarsa. Şekerli içimiz burada. Omaç diyelim biz buna. Değil mi anne? Yağalım böyle yapalım, açalım açalım. Ondan sonra koyup da gösteririz daha sonra. Daha sonra tuzlarımız var daha. Anne ayağına dikkat et. Böyle tamam canım benim, hadi. Evet. 4 tane yumurta kırdım. İyice çırptım. Biz ahından sarısını kırırız. Bu arada bunlar bizim kendi kapımızın önündeki tavuğun yumurtaları. Köy tavuklar yumurtası. Köy yumurtası. Çakma köy yumurtalarından da değil.
Burada bu şekilde sürüyorum. Annem açmaya devam ediyor. Şöyle de Ufuk yaklaşsana. Şekil veriyoruz. Bu arada bir tane pişti. İkincisi fırında. Artık hızlı hızlı yapmaya başlıyoruz. Sadece fırınımızı bekliyoruz. Artık fırınımızı bekliyoruz. Yani inanın saat kaç? Herhalde bizim 11'de 12'de biter. Şöyle de basıyorsunuz ki kabarmasın diye. Çok yani güzel oluyor. Çok da güzel oldu. Bir tane var. Onu sonra gene gösteririm ben size. Bu şekil bu da hazırlandı. Tamam, birazdan bu kalacak. Şimdi anneminkini ben çekebilirim istersen. Ufuk yağı verirsen bize durdur aşkım. Şimdi annem açtı yufkayı, yağını sürüyor. Şimdi bir de bu şekilde de yapılıyor. Biraz önceki başkaydı. Şimdi annem kendi yaptığı şekilde. Ben ötekisini göstermiştim. Devamlı yağlayıp katlamayı. Normalde köyde de tamam anne sen şey yap. Heh. Bu da yine aynı yağımız. Tereyağı ve zeytinyağı. Heh. Annem bir de bu şekilde katlıyor. Yağ sürmedin anne. Annem de gil de bu şekil yapıyor.
Çok sürtme, yağ yırtılır.
Heh.
Yağlı, ya hamur çok yağlı. Yeter.
Evet, annem içi koydu. Onu tam gösteremedik. Yani göstermiştik değil mi ondan önce? Tamam işte içi koydu. O maçı koyduk biz. Şimdi
Çok yağlı ya.
eskiden hiç böyle maya falan katırdınız mı? Yağ falan katırdınız mı eskiden?
Tabii.
Ha. Sirke falan? Hı. Yani kıtır kıtır oluyor, güzel oluyor ondan. Bu arada fırınım da burada. Annem yaxşı bir döyür hamuru.
İşte yağ çok olunca yırtılır. Çok yağ.
Yırtılmadı ki. Evet, annem bu şekilde açıyor. Midem ağrıyor. Bir anda bir unutuyorum çekmeyi falan.
Tamam işte şeyde.
Tepside büyüteceğim.
Ha, biraz da tepside büyütecek. Yağlı tepside. Üzerine yumurta sarısı, çatalla şekil. Sonra üzerine çatalla batırıyoruz, havasını alıyoruz. Sonra dilim dilim kesiyoruz ve şimdi size pişen ketelerimizi göstereceğim.
Şöyle. Tersi.
Ha, bu tersiydi. Ters tarafını çevirdik.
Bir de düz yüzünü yaparsın.
Düz yüzünü göstereceğim şimdi. Evet, ketelerimiz çıktı bakın. Bu şekilde. Şimdi bu keteyi koyacağım içine.
Kesmedim.
Ha. Kesecektim değil mi? Neyse ben bunu bir keseyim ondan sonra. Şöyle göstereyim size bir de ışıkla. Çok güzel oldular. Şu ketenin güzelliğine bakar mısınız?
Önde pişen, önde pişen biraz şey olur.
Bakar mısınız şunun güzelliğine? Gelin kete yiyelim. Ufuk ne yiyirsen?
Afiyet olsun. Kaynanan güzel pişirir mi Aydo?
Eline emeğine sağlık anne.
Teşekkür ederim.
Töhme yere.
Afiyet olsun.
<laughs> Hele dur ben de yiyeyim. Ben de çeksen Ayfuk sen. Annem devam edir.
<laughs> Anne yemez, siz yiyin.
Bakın. Bakın. <laughs>
<laughs> Anne geri gider. Sizin
Dur ben söylerim. Ben MasterChef Nurten. Yemin ediyorum. Harika bir Kars ketesi. Korkmayın, ben buzluğa atacağım bunu. 2 sene saklayacağım. <laughs> Gelebilirsiniz.
Çıkın çıkın gel. Bunu yağlı yağlı.
Yani ağızda dağılıyor.
Bekletince güzel olur. Bunları bekletelim. Yapalım.
Hamuru da evet, hamurunda sirke falan olduğu için harika. 16 tane.
Kıtır kıtır.
Annem benimki değil mi? Kıtır kıtır ve harika. Baklava gibi tadıyor. O kadar harika ki. Vereyim mi aşkım?
Yok.
Oradan ye ya. Korkma ye. Korkma ye. Özüm alındı ye. Özüm alındı ye. <laughs> Teyze buyur gel.
Teyze bir pişiremedim.
Teyze sen yakın olsaydın. Annem gelirse sana gönderirim ben teyze. Ya da annemle siz orada pişirin. Bu çok yorucudu. Saat kaçtan başlamışız?
Az kaldı. 40 gün sonra gelir işte.
Vallahi.
Vallahi gelir.
40 gün sonra mı?
Çok, 40 gün sonra. Bayramdan birkaç gün sonra gelir.
Hı. Anne benim eriştem falan kim yaptı?
Kesecek de ona kadar bitirip gelir.
Hı, tamam annem gitti.
Yine diyorlar.
Eşyalarımız hazır, aldık, yığdık eşyaları bir.
Daha be anne.
Vallahi.
Annem gidiyor.
Bir şey çamaşır makinem yok.
Tamam ben sana vereyim anne. Benimkini al. Anne ha fırından çıkartırken bakar mısın? Onu diyecektim de.
Bu yaşlı. Alma elini yaşlı.
Ama var ya size bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten harika. Bakın olmak üzere. Çok güzel.
Olmamış.
Çok. Kusura bakma benim keteyi ben buzluğa atacağım için. <laughs> Ben dondurucuya gider annem giden yersin sen. Tamam. Gel.
Evet. Anne elini yıkarsın, geri çekil. Burada bakın yine koyuyoruz. Devam ki babam gelin ketesini yiyoruz. Benimkini derin dondurucuya atıyoruz.
Çünkü koyun dursun, önümüzdeki sene yeriz.
Tamam. Heh. Bakın şimdi.
Yalnız Bizim keteler palalıyır.
Baba.
Hı.
Çok büyük baba.
Birini Ozan'a ver, birini şeye.
Çok büyük baba.
Olsun ki yiyecek.
Neyse küçüklerinden ver babama.
Niye?
<laughs> Al baba, bir tane bir dener misin ne olur bak. Benim tarif baba. Yıllar sonra böyle bir tarif yoktu ha.
Birini de Ozan'a götür.
Yapabilmiş miyim? Babam büyük Ufuk nasıl bakar günahlar. Ben özledim Ufuk'a. <laughs> Çok güzel olmuş gerçekten. Harika olmuş.
Bir ikinci dilimi yiyeyim ondan.
Çayla yesin Ufuk, tamam. Çok güzel olmuş. Bakın böyle bir ortam var mı? He?
Evet.
Kimde var böyle bir ortam? Gece kalkacak, sahurda yiyecek, yarın akşam gene yiyecek, öteki yarın akşam gece yani sahurda. Bizler oruçla kapatır açarız.
Alalım da Ozan'a.
Yani oruçlukta keteyle biz kete yiyoruz.
Neyse alın birbirine karıştır.
Yemek falan yemeyiz biz. Şimdi böyle.
Hayırlı olsun. Elinize sağlık.
Hadi afiyet olsun. Söyleme merdivene baba.
Olsun gene pişer ya. Ya.
Bu arada hamurlarımıza bakar mısınız? Şöyle açayım. Son 4 tane kaldı. Bakın şöyle.
Elle.
Annem onu ezdi eliyle. Böyle bakın. Normalde çok büyük biliyor musunuz? Böyle olduğuna bakmayın. Şöyle yüksekten tutsam. Çok güzel ya. Allah'ım puf puf. Elde bile böyle şişiyor, böyle şey oluyor. Tomur tomurcuk tomurcuk. Bir de bu şekil yaptık. Annem ikiye bölerek uzun uzun bir şekilde. Bunları kesip dilimlemedik. Bunları da bu şekilde koyacağım ben dolaba. Bir de bu şekilde yapıyoruz. Büyük açtı annem yağladı. Bu şekil buruyor. Bu şekil bursun. Bu şekil burdu. İnceltebilirsin öyle. Ha, ha. Bu şekil buracak. Böyle. Şimdi üzerine basıp onu açacak. Bu kadar. Aha. Bakın. Aha, çok güzel oldu. Şimdi onun tepsinin içinde böylecek. O kadar. Burada da yine hazırladık. Size ketelerimi göstereyim. Bakar mısınız? Hepsi harika oldu. 16 tane kete yaptık. Bazı keteleri ikiye böldük. Kaç tane oldu? 20, 21, 22 tane ketemiz oldu. Böyle. Burduğunu açıyor işte böyle. Evet, bizim ketelerimiz pişti.
Son tepsi, bir tanesi de içerisinde. Anneminkiler, annem alıp şimdi gidecek. Bu da benim ketelerim. Bir de böyle uzun uzun tuzluları böyle yaptım. Ah, midem çok ağrıyor. Onun için de biraz sancım var. Kendinize çok iyi bakın. Bugün de biz Kars'a özgü yöresel yemeğimiz, şeyimiz, ketemizi yaptık. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Herkese tekrar hayırlı Ramazanlar, hayırlı sahurlar, hayırlı oruçlarınız, hayırlı bayramlarınız olur inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Çünkü saat gece 1. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.